Merhabalar. Bu videomuzda Fsystem formasyon ve trendler taramasında düşen piyasalarda trend dibine gelen hisseleri, e, pozitif R S I uyumsuzluk olan hisseleri nasıl bulup filtreleriz, bunu anlatacağız. Öncelikle göstergemizi eklemek için göstergeler kısmına giriyorsunuz. Fsystem Formation and Trends üç dört beş Wave Screener olana ekliyorsunuz ekrana. Şu şekilde size Fsystem formasyonlar ve trendler taraması geliyor. Default ekranımız bu şekilde geliyor arkadaşlar. Şimdi biz dip trend taraması yapacağımız için e, dip trendde filtreleme nasıl yapılır? Trendin dibine gelen D üç, D bir, D iki, D bir trendinin ya da D üç, D iki trend dibine gelen hisseler ya da R S I pozitif uyumsuzluklar nasıl bulunur? Size bunları anlatacağız bu taramada. Öncelikle parametre ayarlarına giriyoruz. Ayarlar kısmına biliyorsunuz buradan da girebilirsiniz ya da şu yazılar üzerine tıklayarak da geçiş yapabilirsiniz. Ee, taranacak listeleri seti var arkadaşlar. Burada hazır Borsa İstanbul civarında listesi mevcut. Ee, yeni hisseler eklendikçe biz de güncelleme yapıyoruz. Burada hazır tarama listelerini görebilirsiniz. Bütün sektörleri tek tek arayabilirsiniz. Bitcoin piyasası, Amerikan Nasdaq piyasası ya da kendinize ait iki yüz kırk adet kişisel listenizi, tarama listenizi burada taratabilirsiniz. Şimdi bizim işimize burada yarayan kolonları önce ayıklayalım. E, dip trend arayacağımız için bizim için dip trendle ilgili ve R S I uyumsuzluklarla ilgili kolonların kalması yeterlidir. Bu şekilde seçimi yapıyoruz öncelikle ekranımız küçülsün diye. Ayrıca e, tarama tablosunu aşağı panoya ekleyebilirsiniz veyahut da sola çekebilirsiniz arkadaşlar. Bunu aşağı pano eklemek için taşı kısmıyla aşağıda yeni panoya atabilirsiniz. Şu şekilde bir de e, sol tarafa yanaştırmak için başlangıç barını kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Örneğin diyelim ki yüz elli bar öncesinden başla diye şu şekilde sola doğru gelsin. Filtreleme kısmına geçelim. Ee, bizi ilgilendiren kısım dip trendle ilgili bölümler. Ee, burada parametrede aşağı kısımda dip trend ayarlar kısmına gelerek buradan ayarlarımızı yapacağız. Bunu sanırım çok götürmüşüz. Biraz daha geriye alabiliriz. Bunu mesela yüz değil de seksen gibi yapalım.
Dip trend ayarlar kısmından öncelikle hangi dip trendi taratacağımızı seçiyoruz. Dip iki, dip bir mi, dip üç, dip bir trendini mi yoksa dip üç, iki trendini mi arkadaşlar? Bunu seçiyorsunuz. Dip üç, dip bir trendi şu şekilde çizilen bir trend. Genelde en çok klasik kullandığımız D iki, D bir yani dip bir, dip iki trendidir. Burada dip iki, dip bir trendini seçerek ee, bulabileceğiniz metotlar nelerdir? Barın trendin altında, trendin üstünde, trendine ne kadar yaklaşık yüzdelik olarak bulabilirsiniz. Bir önceki bar aşağıda, bir sonraki bar yukarıya kırdıysa örneğin şu bardaki gibi bulabilirsiniz. Trendin dibine yakın bulabilirsiniz. Bu tip filtrelemelerle e, hisseleri taratabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle trend eğim seç. Buraya isterseniz filtre yok diyerek hepsini getirtebiliriz. Trend eğimi nedir? Yani düşen mi, yükselen mi, ikili dip mi olsun? Yani trend eğimi şu D ikiden D bire çekilen trend şu şekilde aşağı doğru ucu bakıyorsa düşendir. Yukarıya doğru bakarsa yükselen eşitse arkadaşlar dipler ikili diptir. Burada herhangi bir filtreleme şu anda yapmıyorum. Dileyen mesela bir yükselen sadece görmek istiyorsa buradan yükseleni seçerek filtresini ona göre ayarlayabilir. Filtre yok diyerek devam ettim bunu. Fiyat dip trendin neresinde olsun seçeneğine geliyoruz. Fiyatımız dip trendin altında mı? Yani şurada mı istiyoruz? Üstünde mi istiyoruz? Yoksa son barda kırıldı mı istiyoruz? Ya da dip trendi eşit ya da aşağı son barda aşağı kırıldı. Yani şuradaki gibi son bar buraysa aşağı kırıldı bulmak istiyorsanız bu gibi şekilde filtreleyebiliyorsunuz. Genelde taramak istediğimiz üstünde olsun, altında değil de üstünde olsun. Kaç bar altında ya da pardon kaç bar üstünde olsun diye seçenek var. Bunu çok e, buraya için kullanmamıza gerek yok arkadaşlar. Dileyen gene de bir tercih yapabilir. Yani bir iki bar, üç bar. Mesela burada sonuçlar geliyor. Üstünde otuz sekiz bar üstünde, dört bar üstünde gibi seçenekler de var. Burayı açık bırakıyoruz. Ne kadar uzak olsun? Dip trende uzaklığı ne kadar olsun istiyoruz? İşte en düşük. Diyelim ki gün periyotta bakıyorsak yüzde ikilik, yüzde birlik, üçlük diyelim biz şimdilik buraya. yüzde üçlük kadar bir risk olsun. Şu şekilde sıfır ile yüzde üç arası. Zaten aşağı doğru risk aradığımız için hepsi eksidir arkadaşlar. Burayı yani e, değer vermemize gerek yok. Artı ile eksi üç arasındakileri bize getirecek. Şu şekilde bize filtreledi. Şu an dört tane hissemiz buradaki kriterlerimize uyuyor. Ee, dilerseniz kriterin içerisine işte pozitif uyumsuzluk, düşük dip, yüksek dip veyahut da ikili dip olarak da sadece belli bir R S I'yi de taratabilirsiniz, uyumsuzluk R S I'yi. Buna gerek duymuyoruz. Zaten direkt uyumsuzluk burada bize belirtiyor. Bu şekilde filtrelemiş olduk arkadaşlar. Şimdi öncelikle şişe zaten ekranımızda açık. Ee, dip iki ve dip bir trendini şu an kullanıyoruz burada. X otuz hisselerini taratmışız. Nedir buradaki açılımlar? Bunlara hemen bakalım. Örneğin e, şişe hissesinin iki bardır, yani şu son bir ve iki bardır trendin üstünde olduğunu, dip trendin, veya burası dip trend bir kolonu, iki bir kolonu üstünde olduğunu ve aşağı doğru dip trende uzaklığının, yani şu kırmızı dip trende trend, trend çizgisine uzaklığı yüzde iki olduğunu ve hissede pozitif uyumsuzluk, düşük dip uyumsuzluk nedir düşük dip? Bir önceki dibe göre daha aşağıda, bunun tabi resize e, dibi daha yukarıda olan demek. Pozitif uyumsuzluk mevcut. Diğerlerinde mevcut değil. E, bu kriterleri diğer tarama hisselerinde de taramak isterseniz burada listenizi değiştirerek şu şekilde geçişler yapabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu kriterlere uyan, verdiğiniz kriterlere uyan hisseleri bu şekilde farklı farklı çağırarak ilgili hisseleri bulabiliriz. Şu an tarama yapıyor. Geldi. Burada sadece Ereğli varmış. BIST yüz hisseleri içerisinde. Tekrar otuz hisselerine dönüyorum. Şu şekilde. Ee, şimdi fiyatın dibe ne kadar yakın olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Burada girmek istediğiniz risk sizin almak istediğiniz risk kadardır arkadaşlar. Ne kadar risk alırsanız, yani bunun altında kapatmayı e, belirli bir en düşük riske kadar getirirseniz o kadar iyi. Mesela Garanti Bankası bir yükselen trendmiş. Burada üç tane hisseden sadece şişe düşen eğime sahip. Diğerleri yükselen eğime sahip. Bu şekilde hisseleri dipte yakalayıp yukarıya tepkiler için ya da bir sonraki trende, trend tepesine tepki için e, girişler yapabilirsiniz. Örneğin buraya şöyle bir şey de ekleyebilirsiniz. Hani mesela diyelim ki alt trendde aldınız, üst trendde satmak istiyorsunuz T iki T bir trendinde. Kendinize buradan tepe trendin uzaklığını açıyorsunuz. Fiyat tepe trendi uzaklığı. Bu da burada kalsın yanında. Oradaki seçenekte de ayrıca arkadaşlar T iki, T üç, T bir, yani burada T iki, T bir, buna göre de seçebilirsiniz. Yani bu sarı mesela olan trend için T üç, T bir trendini buradan seçebilirsiniz. Şu an T iki, T bir trendinin de sonuçları geldi. Ee, örneğin şişenin üst trende üst trende getirisi, yani üst trende giderse yüzde altılık bir potansiyeli var. Yani şu kapanış fiyatı üst trend şurası yüzde altılık kadar bir potansiyeli olduğunu belirtiyor. Burada fiyat bilgisi de mesela bu şekilde de e, bir filtreleme ya da görebilmek için burayı da açabilirsiniz. Garanti Bankası'nı açalım. Garanti Bankası bir yükselen trend mevcutmuş. Yani dip trend yükselenmiş. Ekranımıza gelsin. Şu şekilde arkadaşlar hem D üç D bir trendinin dibine yakınmış hem de D iki D bir trendinin dibine yakın. Üst trende yani yeşil noktaya giderse T iki T bir trendine giderse yaklaşık potansiyeli yüzde yirmi üç kadarmış. Bu şekilde kendinize göre stratejiler de üretebiliyorsunuz arkadaşlar. Birden çok <clears throat> yani dip trendi bu şekilde bulabilme şansınız, filtreleme şansınız var. Ee, birden çok aynı anda taramayı nasıl yapabilirsiniz? Yani tabii bunun için de en az bir e, TradingView üyeliğiniz olması gerekiyor. Ücretsiz üyeliklerde bunu yapmak yok zaten. En, en fazla size verilen iki tane indikatördür. Ee, ücretli üyeliği olanlar TradingView'e buradan birden fazla indikatör ekleyebildiği için örneğin ben bu taramayı üç tane açmak istiyorum ama hepsine tek tek ayar vermek istemiyorum. Bu şekilde taramayı açsın derseniz geliyoruz buraya arkadaşlar. Şu şekilde formasyon trendler, şurada üç noktaya tıklayıp bunu kopyalıyoruz. Ekrana sağ tuş basıp yapıştır diyoruz.
İzin ver. Evet diyoruz. Bu şekilde hemen bize aynısını kopyalamış oldu üst tarafa. Bunu da aşağı yeni bir pane diyelim ya da aşağıdakiyle birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Alt panosuna getir diyeyim ben. Aşağı gelsin. Şimdi üst üste gelmiş oldu. Bir tanesinin bar başlangıcını başa çekmek çekelim. Şöyle yirmi yapalım. Ayrısını önce. Bu şekilde pratikler oluşturabilirsiniz. Bir de e, bu sayfayı saklayıp sürekli hani direkt aynı şekilde uygulamanıza gerek kalmadan yapabilirsiniz. Onu da göstereceğim. Örneğin bu şekilde iki tane yan yana gelmiş oldu. Bunu kendinize göre uyarlayabilirsiniz. Ee, şimdi nedir? Burada iki tane aynı tarama listesi açık. Bunun bir tanesini değiştirelim. Örneğin bist hisseleri bir olsun. Şurada okuyor. Gördüğünüz gibi bekleyecek. <clears throat> Kriterlerimize uyan hisseler varsa ekleyecek. Yoksa gelmeyecek. Bu şekilde olmadığı için gelmedi arkadaşlar. Örneğin tekrar şunu X O hisseleri bire getirelim. Burada sanırım Ereğli vardı. Ee, peki bunu her seferinde tekrardan yapmamak için e, yani ayarlarıyla bu kadar uğraşmamak için ne yapabiliriz? Şu şekilde ekranımızda ben de burada Fsystem Trendler diye kayıtlı. Daha önceden kaydetmişim. Bakın düşeni kıranlar gibi. Ee, buna yeni bir ad veriyorum. Ya da kopya oluşturalım. Çünkü sizin ekranınız şu anki bu. Bir kopya oluşturalım. Evet. Buradan buna mesela ne diyorum? Ee, dip trende yakınlar diye bir isim veriyorum. Kaydediyorum. Burada muhtemelen gözükecek. Evet. Şimdi bu ekranımı aç diyorum. Bakın arkadaşlar bu ekranım geldi. Mesela e, dip trende farklı bir tane yapmışım. Dip trende yakınlar diye diğer ekranı çağırıyorum. Bu da benim daha önceden kaydettiğim Başka bir tarama. Burada şu an filtrelerime göre bir şey yok. Ee, örnek olsun diye bunları zaten yaptım. Başka bir yerleşim var mı? Düşeni kıranlar diye yapmışım bir tane de. Bu şekilde de mesela düşeni kıranlar taramam geliyor. Yani ekranı kaydettiğiniz zaman bir kere sürekli e, çağırabiliyorsunuz. Bunu defalarca e, ayarlamanıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir şansınız var. Tekrardan size anlatalım nasıl yaptığımızı. Burada geliyoruz. Bir tane kopya oluştur diyoruz. Burada ismi veriyoruz. Ondan sonra kaydet butonuna basıyoruz. Çağırmak için de tekrardan yerleşim, eğer burada hazır hızlı tarafta son kullanıcı değilse yerleşim yükleye gelip ilgili e, bunları mesela favorilere de alabilirsiniz başta durmaları için. İlgili e, kaydınızı seçerek hazır taramanızı direkt ayarlarınızı getirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, dip trend konumuz bu kadar. Dip trend genelde düşen piyasalarda en çok kullanılır. Hani direkt dipten tepki almasına. Ee, normal zamanlarda da günlükte çünkü e, dip trendde olan hisse çok fazla olmaz. Mesela bir rally piyasasında ve yükselen piyasada dip trendde çok fazla hisse bulamazsınız. Nerede bulursunuz? İşte saatlik periyotlarda, dört saatlikte de biraz zor olur. Yani mesela ağırlıkta saatlik periyotlarda dip trende yakınları bu şekilde bulup daha ufak marjlarla değerlendirebilirsiniz bu şekilde de. Dip trend konumuz budur arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin herkese.